Herkese merhaba arkadaşlar. Cumartesi günü öne çıkan karşılaşmalarla beraberiz. İngiltere Premier Lig'de Wolverhampton evinde West Bromwich'i ağırlayacak. West Bromwich ligin vasat takımlarından birisi. Son iki lig maçını kaybederken kalesinde toplam 9 gol gördü West Bromwich. Bu maçlarda ise gol dahi bulamadılar. Wolverhampton rakibine oranla çok daha iyi bir takım. İç sahada hata yapmalarını beklemiyorum. Tercihim maç sonucu 1 olacak. İkinci karşılaşmamız Hollanda Ligi'ndeki AZ Alkmaar ADO Den Haag mücadelesi. AZ Alkmaar deplasmanda PSV Eindhoven'ı 3-1 mağlup ederek zirve takibini sürdürdü. ADO Den Haag ise ligde oynadığı son 5 maçta sadece bir kez kazanabildi. Özellikle Venlo karşısında aldıkları 4-1'lik mağlubiyette savunmada iyi bir performans ortaya koymadıklarını gördük. Bu karşılaşmada ev sahibi AZ Alkmaar'ın en az 3 farkla kazanmasını bekliyorum. Son karşılaşmamız Fransa Lig 1'deki Angers Paris Saint-Germain mücadelesi. Paris Saint-Germain'de sakatların dönmesiyle beraber hücumda biraz daha üretken bir takım izliyoruz. Angers ligin iyi takımlarından birisi. Onlar özellikle büyük takımlara karşı iyi mücadele ortaya koyuyorlar ve açık futbolu tercih eden bir takım Angers. Bu karşılaşmada yine benzer bir senaryo bekliyorum. En az 3 gol çıkmasını bekliyorum karşılaşmada. Tercihim 2.5 gol üstü yönünde olacak. Herkese kuponlarında bol şans. Hoşçakalın.